Oyunumuz hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz acaba?
Çok beğendik. Bir de genel olarak da atmosferi çok iyiydi. Teşekkür ederim.
Çok beğendim. Yani gerçekten etkileyiciydi. Oyunculuklar muazzamdı.
Vermek istediği mesajı verdi. Bunu direkt içtenlikle söylüyorum. Zaten oyuncular mükemmeldi.
Müthişti. Yani asla bu kadar beklemiyordum. Ve o kadar böyle keskin cümleler vardı ki böyle mıh gibi aklımda kaldı. Çok keyifle izledim.
Şu ana kadar ki diyeyim, bütün gaddar hükümdarların nasıl yol aldıklarını bence gösterdi.
Çok güzel bir oyundu. Hiç o kadar prodüksiyon beklemedim. Özellikle dövüş sahneleri muazzamdı.
Beğenmek değil bayılmak diyeyim. Resmen bayıldım. Oyuncusundan yönetmenine, koreografisine, kıyafetine, ışığına, sesine hepsi mükemmeldi. Herkesin eline emeğine sağlık.
Şaşırtıcıydı açıkçası. Cesurdu. Tabii ki premier olduğu için de ilk hani bizim izliyor olmamız da keyif vericiydi. O yüzden tebrik ediyorum kendilerini.
Öncelikle arkadaşlarımın hepsinin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir oyundu. Çok beğendik.
Oyun harikaydı. Ben özellikle diyalogları çok sevdim. Dansı sevdim. Her şeyi de çok sevdim. Yani tebrik ediyorum. Çok güzel bir oyun. Çok keyif aldım.
Ben de çok keyifle izledim. Başrol oyuncusunu ayrıca çok tebrik ediyorum. Ahmet Yapar'ı da çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir oyundu. Bize çok farklı bir oyun izlettiler. Herkesin eline emeğine sağlık. Çok güzeldi.
Çok keyifliydi. Çok güzel zaman geçirdik. Gözlerinizden öpüyorum. Bütün oyuncuları kutluyorum.
Muhteşem bir oyundu. Çok beğendim ve keyifle izledim. Hiç böyle gözümü kırpmadan.